Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Allah'ım beni sizlere faydalı eylesin. Değerli kardeşlerim, kuşluk vaktinin ilk vakti ile son vakti ne zamandır diye bazı kardeşlerimizden soru alıyoruz. Aynı şekilde işrak namazı ile alakalı aynı soruları alıyoruz. Bu iki sorunun cevabını sizinle paylaşalım inşallah. Intromuzu izlerken abone olmayı unutmayın. Değerli kardeşlerim, kuşluk namazı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kıldığı sevabı ve mükafatı bol bir namazdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kuşluk namazı ile alakalı kişinin her eklemi için sadaka vermesi gerektiğini, iki rekatlık kuşluk namazının kişinin bütün eklemleri için sadaka yerine geçtiğini bizlere haber vermiştir. Yine bir hadisi kutsi'de, hadisi kutsi nedir? Kelamı Allah'a ait olan, telaffuzu Habibine ait olan hadis çeşididir. Kardeşlerim, hadisi kutsi'de Mevlamız, ey Ademoğlu, gündüzün başında 4 rekat namaz kıl, ben günün sonunda sana kafi geleyim, sana yardım edeyim buyurmuştur. Dolayısıyla kuşluk namazını ihmal etmemeye gayret gösterelim kardeşlerim. Şöyle bir mafsallarımızı düşünelim. Kardeşlerim, parmağımın şu eklemi mafsal, burası mafsal, öbür parmağımda keza aynı şekilde buralar mafsal. 10 el parmaklarımız, keza ayak parmaklarımız, dirseklerimiz, boynumuz, ağzımız, neredeyse her yerimiz mafsal. Bunları bir düşünelim. Bunlardan biri çalışmazsa halimiz nice olurdu? Bileğimiz hareket etmese, boynumuz hareket etmese, dirseğimiz hareket etmese halimiz nice olurdu bir düşünelim. Bunlar ne büyük nimetlerdir. Rabbimize sonsuz hamdolsun. Bu muhakkak ki Rabbimizin rahmetidir kardeşlerim. Ve aynı zamanda da çok şey kazanıyoruz namaz kılmakla. Ne güzel değil mi? Değerli kardeşlerim, kuşluk namazı güneş doğmasından 45 dakika geçmelidir. Ondan sonra başlar, öğle namazına yarım saat kalana kadar devam eder.
Bu vakitler arasında kılınabilir. Ama en faziletli olan güneş sıcaklığının hissedildiği vakitlerdir. Yani öğle namazına 2 saat veya 1 saat kala veyahut da 2,5 saat kala kılınması faziletli olandır. En eftal olandır. Ama vaktimiz yok. Vaktimiz müsait durumu yok. O zaman güneş doğmasından 45 dakika geçecek. O andan itibaren başlar. Güneşin zevalinden, yani en tepe noktasından 30 dakika kalana kadar devam eder. O vakitlerde kılınabilir kardeşlerim. 2 rekat olarak kılabiliriz. 4 rekat olarak kılabiliriz. 8 rekat olarak kılabiliriz. Eğer 4 rekat olarak kılacaksak ikindi namazının sünneti gibi tek selamla kılmamız faziletli olandır. 2 rekat olarak 2 selamla da kılınabilir kardeşlerim. Bir de işrak namazı vardır ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz makbul bir hac ve umre sevabına eşit olduğunu ifade buyurduğu işrak namazı var. Onunla alakalı detaylı bir videoda yayınlayacağız inşallah ileriki vakitlerde. Allah'ım sizi de bizi de affeylesin kardeşlerim. Bizi sizlere faydalı eylesin. Kardeşlerim, videomuzu hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.